Kara Kartal kanatsız bir sezon geçirdi. Ofansif hamle yapıyorum diyor. Trabzon-Samsun maçının skorun 2-2 olduğunu öğreniyor. Ofansif hamle, Emirhan Topçu ofansif bir oyuncu mu? Burada hoca sınıfta kaldı. Gerçekten sınıfta kaldı. Çok savaşan bir takımı biz geldiği günden beri niye izleyemiyoruz? Hoca son haftayı mı bekledi? Son maçta, final maçında çok savaşan bir ekip sahaya süreceğim dedi.
Herkese merhabalar. İlhan Mansız'la birebir'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çağatay, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok sağ olun. Eskişehir'den ayağınızın tozuyla döndünüz hocam. Görüntüleri gördük sosyal medya hesabınızdan.
Memleketten ayağımın tozuyla geldim. Anne babayı ziyaret ettik. Keyifler yerinde. Sezonda son haftasına girince biraz tatil havasına da yavaş yavaş biz de girmiş olduk.
İnceden. Hocam biz tatil havasına doğru giriyoruz ama Beşiktaş kötü gidişine devam ediyor. Beşiktaş'ta kötü gidişi şuradan alacağım artık. Çünkü Beşiktaş'ta bu sezon artık daha da olmaz denen her şey olmaya başladı. Ne oldu mesela? Şunu söyleyelim. Bu sezon evindeki 5. yenilgisini alan Beşiktaş'ın Süper Lig tarihinde iç sahada daha fazla mağlubiyet yaşadığı tek sezon 2005-2006. Hocam Çaykur Rizespor'a 2-1 mağlup oldu Beşiktaş. Ne diyorsunuz?
Tatil demişken Beşiktaş bizden önce, sezon bitmeden önce uzun haftalar öncesinden tatile girmişti. Oyuncular en azından o şekilde gözüküyordu. Büyük maçlar dışında Fenerbahçe, Galatasaray derbisi, Atletik Bilbao, Olimpik Lyon diyelim. Onları da dahil edelim. Bir sezonda 5-6 maç anca sayabileceğiz. Çaykur Rizespor'a 2-1 mağlup oldu. Aslında şaşırdık mı? Şaşırmadım desem yalan olur. Çünkü tabii ki Beşiktaş'ta bir taraftarların olumlu yaklaşımı, derbi galibiyeti sonrası takımlarını desteklemeleri, bunu oyuncular üzerine yansıtmaları. Fakat içerideki son maçı senin de dediğin gibi 2006-2007 sezonu muydu?
Evet hocam.
5 mağlubiyet. Hatta 5 mağlubiyeti var içeride, dışarıda daha az mağlup olmuş.
İçeride 5. mağlubiyeti 2005-2006 sezonu.
Kendi saha ve seyirci önünde bu kadar vasat veya güvensiz, istikrarsız oynayan Beşiktaş bu sezon bize fazlasıyla kendini izlettirdi.
Hocam şeyi de söylemek lazım aslında. Galatasaray, sözünüzü kestim kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Bir yanda Galatasaray şampiyonu kutluyor. Bir yanda Fenerbahçe basketboldaki başarısını kutluyor. Ya buna rağmen Beşiktaş, yani futbolcuların stada nasıl geldiğini görmüşsünüzdür. Dolmabahçe'de taraftarlar o ağaçlı yolda takımı karşıladı. Otobüs normalde diğer taraftan gidiyordu. O güne özel işte Barbaros'tan aşağı indi. Çok da güzel bir görüntü vardı. Stat yine doluydu. Taraftar bunu çünkü önceki hafta da söylemiştik, bir umut doğdu gibi böyle hani en azından iyi bir veda ve iyi bir başlangıç olsun diye. Ama geldiğimiz durum.
Maalesef bu bir türlü ne oyunculara ne de teknik kadroya geçebiliyor. Sonuçta dediğin gibi evet, normalde Bomonti tünelinden gelirlerdi direkt stada, fakat bu sefer ağaçlı yoldan taraftarlarla buluşup en azından kötü giden sezona iyi bir sonuçla veda etmesi gerekirken sahada üstün mü oynadı? İyi oynamaya çalıştı. Hücum etkinlikleri var. Keny Arroyo ilk defa ilk 11'de yer aldı. Kanatta Beşiktaş'ın her Atak organizasyonunda Keny Arroyo vardı. Bunların birçoğunu Keny Arroyo'nun performansı çok üstlerde miydi? Hayır, değildi. Ancak olumlu olan tarafı atak organizasyonlarında başrol oynamasıydı. Ondan önce sadece Rafa Silva üzerinden ilerleyen bir Beşiktaş bu seferki atak organizasyonlarında Keny Arroyo'yu sık sık görebildik. İki defa yanlış tercihleri diyelim. Sol ayaklı bir oyuncunun kanattan, ters kanattan geldiğinde sağ ayağına çalım atıp açısını daraltarak şut atması çok olumlu değildi. Oraya içeriye doğru kat edip sol ayağıyla kaleyi yoklasaydı ki bunlar da geliştirmesi gereken taraflar, zaman gerekiyor. Tecrübe kazanması lazım. Plasesi üstten attığı bir plasesi var. Fakat oyundan çıkmasını ben anlayamadım. Sonuçta dediğim gibi performansı çok iyi değildi. Fakat her atak organizasyonunda var olması, dahil olması, oyunun içinde olması Beşiktaş ve oyuncu adına olumluydu. Bu yüzden oyuncu değişikliğini çok doğru bulmadım. Yerine giren Joao Mario golü attı. Fakat golü attıktan sonra da herhangi bir varlığını, o kariyerine bakıp oradaki ağırlığını, tecrübesini sahada konuşturamadı.
Hocam Arroyo ile ilgili şunu söyleyebilir miyiz? Arroyo dediğiniz gibi muazzam bir performans sergilemedi ama birkaç topu ilk dokunuşuyla, ilk kontrolüyle ya da kanatta gerçekten adam geçerek en azından bir hareketlilik yaratmasıyla Beşiktaş'ta orijini kanat olan bir oyuncunun, standart bir oyuncunun bile oyuna ne kadar etki ettiğini bize göstermiş oldu mu sizce? Çünkü hiç yok Beşiktaş'ta. Aslında bir yandan da şansı o. Muazzam oynamasa bile bir fark yaratıyor gibi.
Aslında dediğin gibi Beşiktaş'ın kanat oyuncuları, Beşiktaş kanatsız oynadı. Bütün sezonu Kara Kartal kanatsız bir sezon geçirdi. Buradaki oyunculardan beklenen performans nedir? Aldığında topu ya birebir de adam eksilterek sıfıra inip ceza sahasına girmek, ters ayaklıysan kaleyi yoklamak, şut atmak, asist ve gol üzerine kurulu bir oyun stili gerekirken daha çok Rashica gibi, Mustafa Hekimoğlu, Joao Mario. Joao Mario biraz diğerlerine göre daha ağır kalan, evet top tekniği, pas kalitesi yüksek bir oyuncu. Fakat Beşiktaş genelde set hücumundan oynamayan, daha çok geçiş hücumuyla golü arayan bir oyun yapısında olduğundan dolayı kanatlarda da daha hızlı, dribling özelliği olan, birebir de adam eksilten, içeriye girip gol atabilen oyuncular gerekli. Keny Arroyo bunları yapabildi mi? Yapabileceğinin sinyallerini belki veriyor diyelim. Olumlu sinyaller almaya başladık. Daha önceki maçlarda sık sık eleştirdik. Birebiri hiç denemediği için eleştirdik. Kanat oyuncusunun birebiri zorlamadı. Ayağına gelen topu hiçbir defasında ben adam eksiltmeye çalıştığını görmedim. Kontrol, yanına pas, geriye pas veya orta. Orta kalitesi biraz zayıf gibi gözüküyor. Hem duran topta hem o akan oyun içerisindeki orta kalitesinde henüz istenilen verim alınmadı ama dediğim gibi birebir de daha doğru yerlere çalım atabilirse, sağ ayağına doğru değil de sol ayağına daha güçlü olan tarafına doğru çalım atabilirse daha etkili olabilir. Bu da zaman alacak. Bu gelişimi gösterebilecek mi? O da ayrı bir konu.
Şimdi hocam bu durumun Keny Arroyo tarafından baktığımız pencere. Bir de takım ve kadroya baktığımızda, şimdi birazdan çünkü Solskjaer'de konuşacağız. Aslında bir tane orijini kanat olan, şimdi orijini kanat olan diyorum. João Mario da kanat oynuyor ama biraz daha bahsettiğiniz gibi daha oyun kurucu, daha set oyunu, işte adam çalım atmak değil. Çünkü rakiplerin bekleri açısından düşündüğümüzde de kimin çalım atabilmesinden ya da geçeceğinden ürkerler diye düşünüyorum. Beşiktaş'ta böyle bir oyuncu yok gibi. O yüzden birazdan Solskjaer konuştuğumuzda orijini kanat olmayan bir oyuncusu olmadan oynadığını da düşüneceğiz. Yani elindeki kadroyu kullanmasını konuşacağız ya. İstikrar mı konuşacağız? Elindeki kadroyu konuşacağız. Solskjaer meselesi çünkü bayağı bir kutuplaştırdı gibi içeriği. Aslında öyle olmaması gerekiyor ama.
Şimdi kanatsız bir kadroyla başladı Solskjaer görevine. Van Bronckhorst kanatlı bir kadroyla mı göreve başladı?
Hayır.
Onda da kanat yoktu. Burada tabii ki orijini kanat olmayan Keny Arroyo var. Fiziksel anlamda, mental anlamda hazır olmamış olabilir. Güney Amerika'dan geliyor. Açıklarını kapatması gerekirken maç temposu, oradaki lig temposuyla buradaki lig temposu arasında fark olabilir. Oyun tarzı olarak fark olabilir. Zamana ihtiyacı var tabii ki. Hoca burada zaman zaman farklı isimleri denedi. Mustafa Hekimoğlu'nu bazen ilk 11'de gördük. Kanatta oynadı yer değiştirerek. Ancak Semih Kılıçsoy'u Van Bronckhorst kanatlarda kullanırken Solskjaer çok fazla forma şansı vermemesi akıllarda soru işareti. Oyuncu tarafında bir sorun mu var yoksa hoca tarafında bir problem var mı? Solskjaer'e gelince eleştirebilecek konulardan bir tanesi soru şu. Herhangi bir fark göremiyoruz ama elimdeki kadro bu. Yani aynı sistemle oynuyorum, aynı oyuncularla oynamak zorundayım.
Hı hı.
Orijini kanat olmayan oyuncularla oynuyorum. Farklı bir sisteme mi geçmeliydim yoksa farklı oyunculardan farklı bir performans mı beklemeliydi? Aslında hocanın kredisi var demiştik geldiğinde. Elindeki kadro kalitesi ve derinliğinin Beşiktaş için ve hocanın iyi futbol oynatabilmesi için yeterli olmadığından da bahsettik. Ama dönem dönem Göztepe maçında beşli savunmaya dönmesini, bu maçta Trabzonspor Samsun maçındaki skoru dinleyerek maçın bitimine dakikalar kala yapmış olduğu hamleler, evet bakın Udoka'yı çıkardı, herhangi bir sakatlığı yoksa performans olarak çok mu iyiydi? Beşiktaş'ın kalesinde gördüğü ilk golde Samet'i markajdan kaçırıp Samet topla buluştu rahat bir şekilde. Durumu 1-0'a getirdi duran toptan. Performans olarak çok iyiydi demiyorum ancak oyunun içinde olan bir stoperi oyundan çıkartıp hatta rakibin taç atarken senin yarısı altında taç atarken tehlike oluşturabilecek bir pozisyonda oraya oyuna ısınmamış, daha henüz maça adapte olmasına belli bir sürenin ihtiyacı olduğunda oyuna aldığın Emirhan'ın yediği çalım ve diğer taraftan da Yakup Arda mıydı?
Evet hocam.
Sağ bek oyuncusunun ıskaladığı topla kalende ikinci golü gördün. Bunu Trabzon-Samsun maçındaki skora göre yaptın bu değişiklikleri. Maçtan sonraki açıklaması biz o an skorun 2-2 veya 2-1 olduğunu öğrendik dedi.
Ona göre ofansif hamle yapıyorum diyor bir de.
2-2 olduğunu.
2-2 iken ofansif hamle yapıyorum diyor.
Hı hı.
Trabzon-Samsun maçının skorunun 2-2 olduğunu öğreniyor. Ofansif hamle, Emirhan Topçu ofansif bir oyuncu mu? Yakup Arda ofansif bir oyuncu mu? Hadi Emirhan'ı ofansif hamle olarak nasıl düşünebiliriz? Uzun boylu stoper, hava toplarında etkinliği vardır. Santrafor'u alırsan dedim ki okey, hocanın aklına bunu uzun toplarla beslemek, oradan indireceği toplara Rafa Silva'nın, işte Joao Mario'nun kanatlardan gelerek aldığı toplarla golü aramak veya duran toptan Emirhan'la ekstra bir yüksek hava toplarında hakimiyeti olan bir oyuncu kullanmakla ofansif hamle olur ama stopere stoper değiştirerek bunu ofansif hamle olarak bana çok fazla geçmedi. Burada hoca sınıfta kaldı. Gerçekten sınıfta kaldı. Onun dışında ben hocadan ya hocam bu kadrodan niye farklı bir şey oynatmıyorsun diye bir beklentim yok. Ancak oyunu okuman, oyuncuları mental olarak hazırlaman, beklenti bu. Yeni bir hoca geldiğinde aynı sistem ve aynı kadroyla oynuyorsan beklenti oyuncuların motivasyonunu en azından olumlu bir şekilde geliştirerek sahada savaşan, mücadele eden, koşan bir ekip yaratmak. Bunu bugüne kadar değiştiremedi.
Hocam bir de şunu soracağım. Şimdi bu bahsettiğimiz kadro yetersiz diyoruz. Şimdi hem oyuncuların kalitesi anlamında yetersiz hem de az önce konuştuğumuz gibi pozisyonlar olarak da baktığımızda kanat oyuncusu bulamıyoruz, orijinal kanat oyuncusu. O anlamda da yetersiz. Ama bu kadroyla şu yapılabilir miydi? Size onu soracağım. Bir bilgi vereceğim önce. Süper Lig'de bu sezon kafayla 10 gol yiyen Beşiktaş, Opta'nın detaylı veriye sahip olduğu 2010-2011'den bu yana bu şekilde en fazla gole izin verdiği sezonu geçiriyor. Bütün sezon aslında bunları da konuştuk. Hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin duran top başarısını konuşurken Beşiktaş'ın tam tersine hem çok az gol attığını hem de çok gol yediğini konuşmuştuk.
Duran top zafiyeti olduğunu, evet.
En azından bu kadro bunu yapamaz mıydı?
Bunun üzerinde önlem almak lazım veya çalışmak lazım. Tabii ki duran top zafiyeti olan özellikle kornerlerden ve yan kenar toplarda rakibine çok fazla topa vurduran, müdahale ettiren bu anlamda geliştirmesi lazımdı. Yine sadece oyuncunun uzun boylu olması ve hava hakimiyetin iyi diye burada ya adam adam oynayacaksın ya alan savunması yapacaksın ki ya Uduokhai muhtemelen adam adamaydı fakat adamını kaçırmasına da burada tabii ki saha içerisinde günlük performansa göre oyuna motive olması, bir saliselik dikkatsizliği pahalıya mal olabiliyor.
Hı hı.
Burada konsantrasyonu üst seviyede tutabilmek lazım. Yani sadece hocaya yüklenmemek gerekiyor. Mutlaka bu konuda da çalışmalar yapıyordur. Fakat eğer oyuncu o günü mental olarak hazır değilse veya bir saliselik, bir saniyelik dalgınlığına denk geldiyse oyuncuyu kaçırmış olabilir. O anlamda burada diğer takımlara göre negatif anlamda, olumsuz anlamda çok ön plana çıkması, 10 gol yemesi duran toplardan istatistik olarak en azından ofansif anlamda da başarılı olmuş olsaydı bunu bir türlü bertaraf edebilirdi. Fakat demek ki genel olarak duran toplarda hem ofansif hem defansif eksiklikler var. Bunun üzerinde çalışmalar yapılması gerekli.
Hocam yine duran top konuşurken aslında çok fazla benim takip ettiğim programlarda konuşulmadı ama taraftarların arasında bu ara çok konuşulduğunu görüyorum. Omar Colley geçtiğimiz sezon duran topta çok fazla gol bulmuştu. Gitti. Yerine de Uduokhai geldi ki arada da büyük bir fiyat farkı var. Ücret farkı var diyeyim. Ne diyorsunuz? Aradaki kalite farkı çok mu sizce? Değişmesi gerekiyor muydu?
Aradaki kalite farkı, oyuncunun profilleri farklı, öyle söyleyeyim. Omar Colley ilk müdahalesi iyi olan, sert oynayan, yakın markajda, hava toplarında belki ikisi de Omar Colley tabii ki hamleleriyle daha çok ön plana çıkıyor oradaki verilerden dolayı. Fakat diğer taraftan da oyun kurarken oyunun içinde var mı, toplu ve topsuz, alan savunması, kademe ve bunları da değerlendirmek lazım. Şimdi takımın genel performansı kötü olduğunda özellikle defans oynayan oyuncularda Paulista'yı da buraya dahil edebiliriz. Paulista da bunun bir parçası. Svensson da bunun bir parçası. Masuaku da bir parçası. Ama savunma en ileri uçta başlar. Takım savunması santraforla başlar. Santraforun, orta sahanın, kanat oyuncuların iyi savunma yapmadığında veya hiç alan adam kovalamadan, alan kapatmadan rakibine izin verirse sürekli sayısal üstünlük rakipteyken savunma yapmak zorunda kalırsan savunmada ne kadar iyi savunmacı olursa olsun bir yerde bir hata yapacaktır.
Hocam maçla ilgili başka eklemek istediğiniz bir şey yoksa maç tarafını kapatmak istiyorum.
Muhtemelen her şeyi söyledik.
Evet.
Dediğim gibi Solskjaer'in burada bu takımdan çok farklı bir oyun beklemiyordum. Ancak sahaya konsantrasyon olarak, moral ve motivasyon olarak daha iyi mücadele eden, koşan, isteyen, arzulayan, sahaya ayak bastığı anda rakibine bugün bu sahadan 3 puanını biz alacağız mesajını veren bir takım görüntüsü beklerdim. Yoksa işin teknik ve taktik kısmına hiç girmek istemiyorum. Ancak hocanın da oyun içerisindeki müdahaleleri, dediğim gibi taktiksel değişiklikleri, olumlu olan mesela Masuaku'yu stopere çekip üçlü oynatması. Burada gayet olumlu bir görüntü verdi. Burada pozitif bir değişiklik yapabildi. Ancak Göztepe maçında beşli savunma dönüşü ve bu maçta da Trabzonspor kulağının Trabzonspor Samsunspor maçında olması ve ona göre ofansif, tırnak içinde ofansif anlamda iki tane oyuncu değişikliğinden golü yemek de yapmış olduğu olumsuz hareketler. Çok fazla ekleyecek bir şey de yok burada.
Evet hocam, Masuaku demişken Masuaku da 7. asistini yaptı ve kariyer rekorunu kırdı ligde diyelim. Şimdi hocam kiralıktan dönen oyuncular var. İsterseniz size bir sayayım. Kadroda tutmak isteyeceğiniz oyuncu var mıdır bu listede? 10 oyuncu var, hemen söylüyorum. Al-Musrati dönüyor. Muleka dönecek. Demir Ege Tıknaz dönecek ki onun sözleşmesinde bir madde var, dönecek kesin değil. Onana dönüyor. Kartal Yılmaz dönüyor. Can Keleş, Emre Bilgin, Kerem Atakan Keskin, Tayfur Bingöl ve Emrecan Uzunhan. Tam 10 oyuncu.
Tam 10 oyuncu. Buradan tutabileceğin belki Demir Ege Tıknaz döneceği belli değil dedin, kesin değil.
Çünkü orada bir opsiyon var. Rio Ave kullanabilir.
Opsiyon var. Kullanılacak gibi ben de daha doğrusu sosyal medyada biraz takip ettiğimden orada kullanılabilir var.
Diğer kalan 9 oyuncudan belki bir tanesini tutarsın. O da kim olabilir? Ben hocalık yaparken, Beşiktaş'ta hocalık yaparken A takıma yeni çıkmıştı Kartal Yılmaz. Kayserispor'da hem orada sürekli oynayan, belki bir çok yükselişte olan veya çok pozitif, iyi bir performans sergilemedi ama kaliteli bir kumaşı var. En azından kulübende oturtabileceğin, zaman zaman oyuna dahil edebileceğin oyuncu olabilir mi? O da hazırlık kampındaki performansından sonra belli olur ama diğer oyunculardan ne Al-Musrati ne Muleka'yı ki birçok Beşiktaşlı taraftardan sosyal medyada da sık sık duydum. Ya keşke Jackson Muleka kalmış olsaydı bu santrafor yokluğunda.
En azından.
En azından geçiş hücumlarında ki Beşiktaş geçiş hücumları oynadığı için orada onun süratinden faydalanabilirdin. Yoksa Beşiktaş topa sahip olduğunda, set hücumunda olduğunda çok fazla süratli oyuncu, yani fuleli 20-30 metrede sprint depar atacak bir oyuncuya ihtiyacın yok. Yerleştiğin an ilk 3-4 metrede, 5 metrede dar alanda iş yapabilen, teknik kapasitesi yüksek, topu ayağında saklayabilen, 1-2 metrede hemen rakibinden sıyrılıp yüzünü kaleye dönerek şut atabilen, adam eksilten oyuncular gerekli. Bu set hücumunda tabii ki dönem dönem geçiş hücumları da oyunun içerisinde olacaktır ama belki hamle oyuncusu olarak kullanabilirdin. Ben transfer edildiğinde büyük takım santraforu bu özellikleri olmaması lazımdı diye aklımdan veya içimden geçirmiştim. Bu bağlamda burada kadroda tutacağın çok fazla oyuncu yok benim için. Benim görüşüme göre.
Diyelim hocam, şimdi Samsunspor'da çok güzel günleriniz oldu. Önümüzdeki hafta Beşiktaş'la Samsunspor arasında bir
Üçüncülük mücadelesi var.
üçüncülük mücadelesi olacak. Samsunspor'un puan kazanması, 3 puan kazanması durumunda Samsunspor orada kalacak. Ne dersiniz? Kim kalacak 3. sırada?
Beşiktaş Bodrum'la oynuyor.
Evet. Samsun kendi sahasında Kayseri'yi konuk edecek.
Samsun Kayseri'yi konuk edecek. Kayseri'nin düşme hattından kurtuldu. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ligde kalmayı garantiledi. Bodrum'da düşmeyi garantiledi.
İkinci yarıda gayet iyi performansı var. Evet.
Fakat Bodrum'daki futbolcularda şöyle düşünmek lazım. Ki bunu geçen hafta Hatay Fenerbahçe maçında gördük. Düşmeyi haftalar öncesinden garantilemiş, kesinleşmiş bir takım çıktı. Alnının akıyla mücadele ederek maçın sonuna kadar farklı bir skorla Fenerbahçe'yi yendi. O da tabii ki apayrı bir konu. Ancak şunu demek istiyorum. Düşmesi kesinleşmiş takımlardaki oyuncuların bazıları biz hala Süper Lig topçusuyuz. Ki son haftalarda transferler genelde son haftalardaki performansa göre yapılır. Onlar akılda kaldığından dolayı buradaki futbolcular da grubundan da mutlaka bazıları kendine belki Süper Lig'de yeni bir takım veya Süper Lig'e yeni yükselen bir takıma transfer olabilme olasılığı olan oyuncular vardır. O anlamda düşmüş olmasına rağmen, garantilemiş olmasına rağmen sahaya çıkıp iyi mücadele etmeye çalışacaklardır. Dönem dönem büyük ekiplere karşı da Bodrum zorluk çıkartabildi. Şampiyon Galatasaray Bodrum'u 1-0 zor yendi. İlk yarıdaki maçta Bunlar hafızalarda kalan. Neyi bekliyorum? Şimdi Samsunspor'un beraberlik, Beşiktaş'ın galibiyet aldığı takdirde Beşiktaş ikili avarajdan dolayı 3. oluyor. Yani Samsunspor'un da mutlak galip gelmesi lazım.
Evet.
Beşiktaş'ın da mutlak galip gelmesi lazım. Rize karşısına da mutlak galip gelmesi lazımdı.
Evet.
Şimdi başında böyle bir hoca olduktan sonra çok fazla diğer takımlara konsantre olup anlık değişiklikler yapıp
Bu sefer çok savaşan bir takım çıkaracağım dedi. Aslında bu sefer çok savaşacağız dedi. Ben orada bir takımda değişiklik bekliyorum bu açıklamadan sonra.
çok savaşan bir takımı biz geldiği günden beri niye izleyemiyoruz? Benim beklentim o. Dediğim gibi teknik taktik anlamında çok çabuk aynı oyuncu grubuna çok fazla bir şey veremezsin, değiştiremezsin ama en azından savaşan, mücadele eden bir ekip oluşturmaya çalışırdın. Tabii ki bir iki tane farklı dokunuşlar olabilirdi. Yani hoca son haftayı mı bekledi? Son maçta, final maçında çok savaşan bir ekip sahaya süreceğim dedi veya bilmiyorum yani ben bu tarz açıklamalara çok fazla olumlu yaklaşmıyorum. Çünkü eğer bunu niye son maça bırakıyorsun? Böyle bir hedefin varsa zaten geldiğin günden itibaren bunu aşılamaya çalışırdın. Yani bir haftada aşılanacak bir durum değil.
Peki hocam, o zaman bir de izleyici soru ve yorumları vardı. Oradan bildiğiniz üzere genelde olumsuz olanları alıyorum. Olumsuz olanlar üzerinden konuşalım isterim. Forza Bazel demiş ki ilk 5 dakikada vazgeçtim videoyu izlemekten ve takip etmekten. Rafa'nın pozisyonuna faul dedi, bitti benim için. Aynı pozisyon Galatasaray-Fenerbahçe olsaydı faul çalınır mıydı? 2 saniye bile bunun üstünde düşünüyorsanız lütfen objektif olun demiş. Geçen haftaki pozisyondan bahsediyor hocam.
Objektif olayım. Geçen haftaki pozisyondan sen de bana sormuştun faul mü diye. Biz o hafta televizyondaki işimden dolayı 3 maçı aynı anda izlemek zorunda kaldım.
Hı hı.
Sonra buraya gelmeden önce o pozisyonu izledim. Bana göre fauldü. Bu forma, camia fark etmeksizin faul olarak çalınması lazım.
Hı hı.
Tabii ki hakeme de bağlı. Hakemin bulunduğu açıya, hakemin yorumuna. Şu şekilde sana bakıp şöyle itersem, önümdeysen benim için fauldür. Bunun şiddeti hava topuna yükseldiğinde ben sana tek parmağımla dokunduğumda dengem bozulur, topa vuramazsın. Çok şiddetli midir? Değildir. Ama sen topa vurmanı engellemişimdir. İtiyor, oyuncuyu görüyor, topa da bakıyor, oyuncuyu görüyor. Evet, o alana koşmak istiyor. Talihsizlik ne? Oyuncunun koşu yolunda olması.
Hı hı.
Ama o oyuncu da havada puf diye yok olacak hali yok. Hani etrafından geçmen lazım.
Almanya'da Bundesliga'dan örnek vermiştiniz.
İşin kolayına kaçıp itiyorsun. Bana göre faul, kimine göre faul değil. Ona da saygı duyarım. Hakemler farklı yorumlayabilir. Hani yoruma açık dediğimiz pozisyonlar var ya. O yüzden Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Kayseri, Hatay, Adana Demirspor'da da olmuş olsa benim açımdan faul verilmeli. Eğer verilmeseydi, verilmediği takdirde yine yani niye faulü vermedi, bana göre fauldü derdim.
Zaten hocam geçen hafta konuştuğumuzda ben de söylemiştim. Ben size katılmıyorum demiştim. Burada yani farklı görüşler var. Pozisyon tartışmalı bir pozisyon. İki görüş de var. Ben mesela bu yorumları okuduktan sonra ben de bir daha izledim.
Bu sefer ben de şeyi fark ettim. Orada savunma oyuncusu Rafa koşuya kalkarken şöyle omzun üstünden bir bakıyor. Kendini de Rafa'nın koşu yoluna doğru hafif hafif atmaya başlıyor. Zaten bilerek yapıyor. Hani biz nasıl hücum oyuncusu penaltı aldı diyorsak burada da savunma oyuncusu aslında orada bir faul almaya çalışıyor.
Tabii. Önünü kesmeye çalışıyor olabilir. Tabii ki oradaki işte pozisyon alma, pozisyon bilgisi dediğimizde evet.
Aynen. Ben mesela orada da Rafa'nın aslında o <clears throat> müdahalesini düşürmek için değil, hani böyle bir anda koşarken önünde bulduğunda hafif zıplarsın ve kendini de geri atmak için dokunursun ya, öyle bir müdahale olarak gördüm. Ben de bu şekilde aslında size katılmıyorum. Ama dediğim gibi tartışmalı pozisyon, tartışmalı olduğu için iki görüş de var.
Baskette ofansif faul yok mu? Basketbolda da ofansif faul var.
Hı hı.
Screening dediğimiz yani bir oyuncunun gelip durması diğerine rakibin oyun kuran veya topu elinde olan oyuncuya alan açabilmesi için. Ama eğer oyuncu hareket halindeyse, savunma oyuncusuyla hareket halinde çarpışıyorsa o zaman bu sefer ofansif faul olarak top el değiştirebiliyor. Dediğin gibi yorum açık. Sen öyle okudun. Sen savunmacıya baktın. Savunmacı akıllı bir şekilde Rafa'nın önüne doğru koşuyor.
Hı hı.
Ama oyuncuya müdahale etmediği müddetçe önüne doğru koşabilir.
Doğru.
Rafa da artık hızını almış. Hızlanmaya başlamış. Önüne biri gelince otomatik bir reaksiyonla itiyor dediğin gibi ama müdahale var.
Diyelim, tartışmalı diyelim.
Ben böyle yorumladım.
Peki.
Yani tekrar tartışılabilir, farklı yorumlar olabilir. Buna da saygı duyarım.
Bunun gibi birkaç tane daha yorum vardı. Almıştım ama zamanımız biraz ilerledi. Bir tane de farklı yorum var. Şimdi onu soracağım son olarak hocam. CSUSA 34 diye okuyorum. Bir gün teknik direktör olarak Beşiktaş'ımızı şampiyon yapacaksın İlhan. Bu burada kalsın. Seneler sonra bakarız demiş. Kenara aldım. Hocam hiç kendinizi böyle gece yattığınızda Beşiktaş'ın başında kupalar kazanırken hayal ettiniz mi?
Bu burada kalsın demiş. Hiç hayal ettim mi? Tabii ki teknik direktörlüğü çok düşünüyorum. Daha önce de bununla bahsetmiştik. Şartlar, proje doğru olduğunda, fakat şu ana kadar maalesef bu tarz ortam oluşmadı. Ben kendi hazırlıklarımı kendime göre yapıyorum hazır tutmak için. Zamanı geldiğinde bir gün olabilir.
Araya da gireceğim hocam. Önceki sorduğumda ben de kendimi iyice hazır hissettiğimde bunu yapacağım demiştiniz. Hazır hissetmiyorum demiştiniz. Türkiye'de az rastladığımız cevaplardan biri. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Benim başka sorum yoktur. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğendiyseniz videomuzu, beğenmediyseniz de yorumlarınızı bekliyoruz. Like'larınız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Haftaya da yorumlar okumaya devam edeceğiz diyelim. Hoşça kalın, görüşürüz.